Herkese merhabalar, ben Ertyx ekibinden Valhase. Eyüp abi de burada, Ertyx. <laughs> Ee,
Şey, uyurken yakalandım böyle. Üst üste video çekiyoruz arkadaşlar.
e, üst üste şu an üçüncü videomuz yani.
O yüzden yanlış anlamayın. Yani hazır bulduk birbirimizi çekiyoruz. Biz hep beraberiz de içerik birikti. Hazır oturmuşken çekelim dedik.
Evet. Hangi karakteri almalıyız? Ee, beş sıfır yamasında biliyorsunuz ki Rate Up karakter olarak Mualani ve Kazuha ilk ilk tarafta geliyor.
Evet. Muhallebi.
Muhallebi ve Kazuha ilk tarafta geliyor. yirmi bir gün kalacaklar. yirmi gün diyelim genel. Ee, yirmi gün biri kalacak. yirmi günde Kinich'le Raiden kalacak. Yani kırk iki günlük yama sürecimizde yirmi bir yirmi bir. Ee, bunlar olacaklar. Ee, muhallebi şeyinde de Kaçina'mız yine.
Ben seçmeden sadece şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu videoyu gören arkadaşlar, bir önceki videoda söylemedim de burada söyleyeyim. Podcast'imiz var. Hikayeyle alakalı. Çok detaylı konuştuk. Hani hangi yamalarda kimler gelebilir de var içinde haliyle.
Evet.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Aşırı bait bir banner. Aşırı bait bir banner. Neden? Kazuha var. Raiden var. İki tane yeni karakter var. Dört yıldızı zaten bedava verecekler. Konsa gitme ihtimalim var. Var da var.
Evet.
Direkt yani adam ne demiş biliyor musun? Elindeki Primogem'i harca kardeşim buraya.
Harca bitir. Harca bitir.
Bak net, bak net bait bir banner. Şimdi bu net bir bait abi. Kazuha bak, Kazuha'sı inan Mualani yeni gelmiş olmasına rağmen Kazuha'yı C iki yapmak isteyecek adam Kazuha'yı atacak. C iki yapacak.
Evet, yapacak.
Net.
Kaçına isteyen adam. Kaçına C altı yapmak isteyen adam dört yıldız için basacak.
Basacak.
Muhallebiye basacak belki.
Raiden Shogun C iki kesin isteyen adam. Ben Reddit'te o kadar çok insan gördüm ki Raiden'imi artık C iki yapacağım diyen bir sürü insan var ya.
Bunların silahları da var bir de. Öyle bir durum var.
Silahları da var. Yani net bait bir banner. Net bait bir banner. Ha, Ertyx bu yemi yer mi? Yer. Muhallebi atacağım.
<laughs> Yer. Yer. Neden yer? Bizim şu anda atma sebebimizden önce bahsedelim, hangisini alma gerekmesinden önce. Ee, şöyle. Biz belli bir süredir karaktere wish atmıyoruz. Yaklaşık olarak elimizde böyle iki yüz wish'e yakın wish var. Baktığınız zaman pitilerle beraber hani hesaplarsak. Ee, iki yüze yakın bir şey olduğu için de yani bayağıdır bir şey atmıyoruz anlamına geliyor. En son Clorinde'yi aldık.
Sıkıldık ya.
E, sıkıldık artık, hani dört yedinin başında mı geldi Clorinde? dört yedide aldık.
Ben zaten bayağıdır oynamıyorum. Bilenler biliyor yani.
E, dört yedide kırk gün Clorinde ile eğlendik, geçti.
Ömer
dört sekizde var. Şimdi beş sıfırda da bırakırsak artık hani biz seksen gün boyunca yeni bir karaktersiz oynamak hani benim sevdiğim bir şey değil. Eyüp abinin sevdiği bir şey değil. Ee, biz neden karakter atmayı düşünüyoruz? Yeni karakter, yeni eğlence, intro skill'leri var vesaireler var. Bölgeyi keşfederken bir keyif olsun. Bölge yoksa ben oturup bölgeyi keşfetmem. Yani ben Clorinde ile niye gezeyim abi? Sıkıldım zaten hani.
Yani ya da ne bileyim Arlecchino niye gezeyim? Zaten gezerken Xianyun'u falan kullanıyorum hoplamak, zıplamak için ama Mual-, Mualani de aynısını yapıyor mesela. Surf tahtasıyla gidiyor, ilerliyor. Keyifli duruyor yani. O yüzden biz, e, biz iki banner'ı da atacağız.
Muhallebi bir de sörf tahtasını her yerde kullanıyor.
Hani Mual-, Mualani'yi tabii ki alırsak Kinich'e ben ilerleyeceğim.
Aynen.
Mualani'yi almamazsak, e, artık tekrar zorlayıp alacağımız için Kinich'e wish'imiz tam olarak kalmayacak.
Kiniç patates kalacak. Aynen.
Ee, eğer ki ikisini de winlersek süper olur bizim için. yüz elli wish'imizi harcarız. Geri kalan olan iki yüz üç yüz wish'imizle beş bir yamasına gireriz. Artık ejderimiz mi gelir? Diğer videoda podcast'te bahsettik. Orayı da dinlerseniz ne gelirse onu almış oluruz.
Yani bizim alma sebebimiz net bir şekilde Natlan Region'ı, Natlan bölgesini gezerken yeni karakterlerle keşfedelim.
Eğlence. Evet.
Hani buradan da cev-, hani düşünen ke-, işte karakteri gücünden ziyade seçmeyle alakalı bizim gibi düşünen bir kişi varsa aynı sebeple yaklaşabilir.
Yeni bir tad olsun.
Elinde wish'ini biriktiren. Ama karakter detayı, gücü, işte hangi takım kurulumlarında hangisi çok efektif, hangisi çok flexible, yani esnek hangisi kullanılır kısmında onu şimdi zaten Ömer başlayacak.
Evet, yani <coughs> bu tarafta ee, Mualani'den başlayalım önce. Zaten ilk geliyor. Mualani su karakteri, hasarın, e, neredeyse Neuvillette'e yakın olduğu söyleniyordu. Fakat en son nerflerden sonra konuşulan rakamlar Clorinde ile aynı oldu. Ama kötü bir D P S değil. Clorinde de kötü bir D P S değil bildiğiniz üzere. Çok fazla hızlı rakamlar vuruyor. Bunda tam tersi. Bunda arada bir büyük rakamlar oynuyor. Yani ultisi bir milyona yakın hasar atabiliyor.
Buva'daki Jinshi gibi diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Yani bekliyor böyle E ile geziyor geziyor geziyor. beş saniye sürükleniyorsun mesela atıyorum ya da üç saniye. Ondan sonra bir E atıyorsunuz iki yüz elli K. Bir E atıyorsunuz iki yüz elli K. Böyle bir hasar olduğunu düşünün yani. Ama o sırada hiç vurmuyor. Hani o iki yüz elli atana kadar hiç vurmuyor neredeyse. Yani o vursa da bile böyle on K on K vurur yani. Öyle söyleyeyim. Ama ben hiç vurduğunu görmedim. Yani zaten rakamlar olmadığı için de bu Genshin Official paylaştığı şeyde. E ben sadece böyle hesaplamalar üzerinden iki yüz elli K diyorum. E, ulti tarafında da yine hesaplamalar üzerinden, e, kendi silahını kullanmadan bile bir milyon rakamı çok rahat yakalayabileceği söyleniyor. Yeni gelecek setle beraber kullanılırsa zaten, e, bayağı bir de raid kazanımı oluyor setle beraber. Bu tarafta su D P S açığınız varsa, Ayato'nuz yoksa, ki Ayato benim için bir D P S değil ama sub D P S bir karakter bence. E, Neuvillette'iniz yoksa
Fanları var seni yıkacak şimdi. Saldıracak sana simpleri.
eh, Neuvillette'iniz yoksa, Neuvillette'iniz yoksa alınabilir.
Alttaki yorumları şimdiden okuyabiliyorum. Ayato'ya sen nasıl böyle dersin? Ben Ayato'yla üç yüz K vuruyorum. üç yüz, üç yüz, üç yüz vuruyorum.
Olabilir. Yani üç yüz K çok zor ama <laughs> olur. Ee, burada benim önerim Neuvillette'iniz yoksa bu karakteri alabilirsiniz. Su karakteri olarak bence Neuvillett'i olan kişi de e, yine aynı şekilde iki taraf belki su isteyecek ileriki dönemlerde.
Neuvillett'i olan kişi, bizim Neuvillette'imiz var bizim.
Ya da atıyorum Theater su istediği zaman yine Theater'a koymak için alabilirsiniz. Ben şu anda çünkü endgame content'e düşürerek hani ilerliyorum artık oyun sonunda olduğumuz için hani Abyss, Abyss'i zaten yapıyoruz biz ama daha daha hızlı yapalım.
Abi teknik olarak bö bir şey ben böleceğim.
Hani
Şimdi böleceğim, şöyle böleceğim. Teknik olarak baktığın zaman zaten tüm elementlerde hayvan gibi vuran karakterler var ki o zaman kimseyi almayalım.
Evet, yani elemente bakmadan keyif için biz zaten alacağız.
Keyif için.
Surf yapıyor, suyun üzerine gidebiliyor.
Tabii tabii.
Bu yeni gelecek Natlan bölgesinde e, oralarda böyle kay, kayarak gidebiliyor hızlı bir şekilde, bayağı güzel ve Region'ın özel special şeylerini map'te şey yapabiliyor, gösterebiliyor, görebiliyorsunuz.
Spirit Valley'lerde Sonic gibi. Görebiliyorsun.
Yani bunlar neler? Atıyorum Mualani'nin kendi üretim malzemeleri, şey yükseltme malzemeleri, Kinich'in yükseltme malzemeleri, e, Kachina'nın yükseltme malzemeleri, ileride gelecek olan Pyro Ejder'in yükselme malzemeleri. <laughs> Burada e, sonra yani bu şekilde bir şey olacak yani rahat rahat yapabilirsiniz. Ha bunu Kinich de yapıyor. Kinich de yapacak bunu. E, ikisinden birini yine keşif için alabilirsiniz. Biz yani ben Kinich aslında grappling hook olduğu için daha çok beğeniyorum ama ilk fazla gelmiyor. İlk fazla gelmediği için yirmi günü boşa atmak istemiyorum. O yirmi gün boyunca elimde yeni bir karakter olmazsa keyif almadan ulan niye atma diyorum ki diye oynayacağım ve üçüncü günde basacağım zaten. Hani ilk gün basmazsam üçüncü gün basacağım yani. Ben biliyorum yani. Gece böyle gece beşte gelecek kafama.
Bari iki gün çöp olmasın.
Böyle bas yapacağım yani.
<chuckles> Bu arada Kinich belki de Genshin Impact tarihinin en absürt tasarımıdır yani açık konuşayım.
Evet, yani bildiğiniz böyle sekiz bit pixel art, e, Ultis ejderhası ayrı konuşuyor.
Pixel art falan.
Yine Baizhu'da da vardı bu mevzu zaten. Bunun da çok güzel böyle gerçekten. İki özel karakteri konuşalım önce, sonra diğerlerine bakarız. E, Kinich'te de yani böyle etrafında dönüyorsunuz, sonra o biriken Night Soul enerjinizle lop diye bir tane bomba yolluyorsunuz. yüz elli k vuruyor. Hani bir burada yine şey beklemeyin hasar olarak. E, Alhaitham beklemeyin. Alhaitham absürt bir hasar olan karakter. Yani Dendro tarafında lider Alhaitham, su tarafında lider Neuvillette. Bunları zaten şu anda geçebilen yok. Ha ileriki durumlarda gelebilir mi? Gelebilir ama Alhaitham çok güçlü bir karakter. Yani Dendro tarafında Alhaitham'ı geçsin istiyorsanız Kinich uygun bir alternatif değil ve Kinich'in takım kurulumlarında Burgeon yapmanız gerekiyor. Birazcık hani ona dayalı, yanmaya dayalı bir karakter. Yani takımlarında yine böyle ileride Pyro Archon'la beraber zirveyi görebileceğini ben düşünüyorum. Yani ya Ejder'le görür ya Pyro Archon'la görür. Bu ikisinden biriyle.
Bu Mio Mualin de böyle. Mualin de böyle.
Mualen de böyle aynı şekilde. Çünkü Vaporize'ı en iyi tetikleyebileceği karakterler lazım.
Her Archon kendi elementinin en iyi uygulayıcısı. En iyi uygulayıcısı. Hani üstü yok yani. Venti, Venti'nin swirl hızı mesela inanılmaz yüksek. Ultisindeki yaptığı böyle ne Kazuha'ya benziyor ne şeye benziyor. Pıt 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 swirl atar yani. Zhongli C uygulaması aşırı yüksek. Kalkanın yanında duran rakipleri çok rahat C uygulayabiliyor mesela. Ondan sonra Raiden E, E yeteneğini açtığınız her düz vuruşunuz, her şarjınız vesaireniz Raiden'in elektrosunu tetikliyor. Her elementin, her kendi elementin en iyi kullanıcısı olduğu için bunlar Archon'u alacaksanız şu anda mükemmel karakterler. Archon'u almayacaksanız da takımda atıyorum Kazuha ile bir e, swirl yaparak Pyro'yu tetiklersiniz, ondan sonra Mualani ile vurursunuz. Kinich'te vurursunuz. Bu şekilde oynanabilir. İkisinin takımı bu arada çok benzer takımlar. Hani ikisinde de aynı takımları kullanabiliyorsunuz. Sadece Kinich'te Mualani'nin yerleri değişmiş oluyor. Bu şekilde bir takım kurulumları var. Ben bu ikisi arasında kalacak olsam hasar için Mualani'yi alırım. Keyif için Kinich'i alırım. Çünkü çok farklı bir karakter dediğim gibi. E, Kazuha ile ve Raiden'e geçelim. Onlardan hızlıca bahsedelim. Zaten eski karakterler ama ikisi de gerçekten çok çok iyi karakterler.
Hala flex karakterler ya.
Ha, bütün takımlarda var.
Yani esnekler yani.
Ne gelirse besliyor, ne gelirse oynayabiliyorsunuz. Kazuha bu şekilde. Kazuha'nın kılıcı da çok güzel. Hani kılıç ben, e, silahını almak istiyorsanız kılıcını da alabilirsiniz. Ama ben orada yani Mualani'nin Mualani'yi almıyorsanız oraya basmayın bence, onu söyleyeyim. E, Kazuha E yeteneğiyle böyle adamları topluyor. Ultiyle slash yapıyor. Ondan sonra tekrar dönüyor dönüyor vuruyor. Orası çok rahat bir şekilde element bonus veriyor takımına. E, Viridescent Vener'la zırh kırıyorsunuz.
İnanılmaz sap ya.
İnanılmaz bir support. Ee, çok güzel bir support karakter ve oynaması da keyifli ve hasar da var bu arada. Kötü değil hasarı. Yani D P S bile oynayan var yani. Tabii Abyss'te biraz zorlanırsınız ama on birinci kata kadar D P S'e gelebilirsiniz e, Kazuha tarafında. E, Raiden mükemmel. Konuşmaya gerek yok.
Tabii konuşmaya gerek var aslında biliyor musun? Artık Raiden'in rakamları eskide kaldı. Biz üç yüz dört yüz K gördüğümüz için wow diyorduk. Eskidi ki.
Ya evet, biraz eskidi. Şu anda ben mesela takıma support olarak koyuyorum Raiden'i.
Yani ha eskiden ne yapıyordu Raiden?
Heh.
Hatırlayın Inazuma zamanı. Raiden'i bir alıyordun abi. Ultiyi bir çekiyordun, herkes patates. Hop değiştir.
Şu anda World Level, son gelecek olan World Level'le beraber Raiden'in ultisinde hani can çekecek olan karakterler bile olacaktır yani, onu tahmin edebiliyorum.
Hı. Fontaine'deki büyük yaratıklar var ya, canları yüksek. Raiden'in hiçbir esprisi yok.
Ha ama ultiden sonraki vuruşlarında otuz kırk k olacağını düşünürseniz yine kötü değil. Çok yüksek bir D P S karakter hala.
E, uygulayıcı, sub D P S.
Ama bence sub D P S ol-, olarak düşünün yani Raiden'i. D P S olarak düşünmeyin. Clorinde de mesela Raiden'den teknik olarak daha güçlü sayılır. Çünkü daha fazla, daha hızlı vuruyor.
Daha fazla vuruyor.
Yani o mermileri atış hızı atıyorum kırk k kırk k kırk tık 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 diye böyle vuruyor yani. Sıkıyor, ateş ediyor.
Yo bir de Raiden'in o çakrayı doldurması falan süre hep.
Evet. Yani Raiden'in C ikisini alacaksanız ya da C birini yapacaksanız daha böyle rahat oynayabiliyorsunuz. Ama Abyss'te Abyss'te yani hepsinin C sıfırını düşünmemiz lazım zaten bu tarafta ama Abyss'te C sıfır oynarken bir ulti iki yüz k görüyorsunuz, ikinci ulti yetmiş diye böyle bir yazıyor yani.
Ona bir lafım yok. Ben C sıfır için söyledim. Evet.
Orada diyorsunuz ki nasıl olur ya? Hani Arkası dolmuyor çünkü. Hızlı dolmuyor. Orayı hızlı doldurmanız gerekiyor. Bu yüzden de C bire ihtiyacı var o tarafta. Benimki C sıfır. Bir kere ulti atıyorum. Ulti atıp artık vurmayabiliyorum bile. Çünkü diye-, dediğim gibi support olarak kullanıyorum. Sadece elektriği uygulasın. Orada atıyorum Alhaitham'la beraber elektriği vurabileyim ben. Rakiplere de aggravate yapabileyim diye oynuyorum. Veya, e, beş standart olarak okçu olan karakterimiz, Dendro karakterimiz. Onunla beraber oynayabiliyorsunuz Raiden'i bu şekilde.
Bu arada eski karakterlerin bence var böyle benzer oyunlar. İşte Seven Knights var, Seven Deadly Sins var, Bleach Brave Souls var. Yani gacha oyunları bunlar. Eski karakterlerin güçlerini yükseltmek adına bir diriliş, awakening, yani bir yükseltme, bir güç olarak. Bu bütün karakterlere gelmeyecek. Yani awaken sistemi atıyorum Raiden'e geldi, bir de Mualine'ye geldi, ge-, öyle olmayacak. Çünkü o zaman ne olur? Gene o aradaki dengesizlik olur ama mesela, e, eski karakterlere işte Raiden Shogun'a mesela bir awaken sistemi, bir uyanış sistemi ya da işte bir resurrect sistemi, ne diyorsan artık adına. Ki bununla alakalı da bir düşünceniz varsa yine yorum olarak belirtirseniz ayrı bir konu olabilir Ömer. Mesela hangi karakter tekrar bir power up alsa, nasıl bir power up alsa ne kadar güçlü olur, ha-, nasıl metaya girer? <laughs> Bunu böyle podcast tadında tartışabiliriz. Güzel olur eski karakterler üzerine. Olabilir. Raiden tarafında da bir Awaken falan alır. Yani şu an bakıyorum da Raiden'in tasarımı şu an üç karakterden çok daha iyi duran bir tasarımı var yani.
Evet, kesinlikle çok çok iyi. Güzel duruyor.
Yani ama yazık, eski karakter. Hani ben isterim ki Raiden benim C iki kendi silahı var, Engulfing falan. Ben isterim ki kardeşim Raiden bir Awaken olsun. Bir, bir gücü bir tazelensin, bir power up alsın. Takımlarda tekrar dört yüz K değil de sekiz yüz K göreyim mesela. Çakrası mesela artık doldurmayla uğraşmayalım da tek tak dolsun falan. Yani böyle power up'lar olabilir.
Evet.
Hani o zaman çekmek de hani mantıklı. Benim gibi oyuncuya Raiden Shogun gitmiyor. Senin gibi oyuncuya Raiden Shogun gitmiyor. Yani C bir olsun C sıfır olsun gitmiyor. Zaten hayvan gibi, e, karakter var elinde.
Çünkü yani Neuvillette var saniyede altmış K vuran yani.
Anladın mı? Yani gerek yok. Hani Raiden'in sub D P S'ine de ihtiyacın yok. Açık konuşayım yani.
Fischl'la çözebiliyorsunuz.
Raiden'in çözüyorsun.
Ama, ama full Archon Collect olduğu için yine Raiden.
Ya collect. Ko-, ama işte collect kısmı eski oyuncuya gidiyor gene abi.
Evet. Ya ve o dünyada göreceğiniz buff'ları aldığınızdaki hasar Abyss'te göremiyorsunuz.
Onu diyorum.
Abyss'te zırhlar daha yüksek. Abyss'te e, aradaki zırh farkları çok fazla.
Daha yüksek. Evet.
Atıyorum ben C iki Raiden silahlı oynadığım zaman e, buradaki damage'im mesela iki yüz elli, iki yüz elli sekiz, iki yüz altmış beş öyle falan oluyor. O K'larda oluyor. Yani hani onun üstüne çok fazla çıkamıyorsunuz. Ha düzlere de Yani sonra yedi saniye boyunca falan böyle kırk K kırk K slash atıyorsunuz.
Elemental West'leri de
O da var. Yani baktığınızda aslında çoğu elektrodan halen güçlü. Fakat son çıkan elektro ile kıyaslayacak olursam, e, aynı elementte konuşacak olursak çünkü Clorinde ile kesinlikle bence bir hasar farkı var. Ama e, Raiden'i hala Clorinde'den daha güçlü bulanlar da var. Kendi testlerini yapıyorlar ama benim kendi yaptığım şeylerde Raiden o kadar güçlü bir karakter değil.
Abi Amber'i de a Abi Amber'i de hayvan gibi donatırsan o da güçlü.
Abyss'te bir karakteri tekleyemiyor yani, eskisi gibi değil. Evet.
Attığı oyuncağı güçlü. Yani biz, eee, konfor kısmını da değerlendirmemiz lazım. Herkes o kadar şanslı olmuyor artifact sisteminde. E, deli gibi artifact kasmama rağmen, eee, milletin elde ettiği rakamları hiçbir zaman yakalayamadım yani. İnşallah yeni güncellemeyle birlikte diyelim ama hani, eee, o durumda herkes de eşit olmadığı için Raiden yeni gelen Clorinde'den daha iyidir diyemezsin. Mevcut kiti önemli orada. Kitin oynanabilirliği önemli. Nasıl Zhongli mesela, eee, Inazuma zamanı gelen kurtlarda kalkanı bir işe yaramadı. Hatırlayın.
Evet, Baizhu istedik bildiğiniz yani. Baizhu geldi çözdü.
Yani, hani mesela ha, mantık o.
İlaç gibi geldi.
Şimdi düşünsene bütün her yerde o kurtlardan var. Bak Hoyoverse bu konuda insaflı davranıyor. Gene bütün her yere o kurtlardan koymuyor. Böyle aşama aşama kademelerde ku-, bulunduruyor.
Bir aşamada o var mesela atıyorum.
Ama bütün hepsine koyduğun üstüne bitti Zhongli patates.
Oraya e, Zhongli patates yani gider. Ha yarın öbür gün koymayacağı anlamına gelmez.
Gelmez. Ama işte insaflı davranıyor dememdeki sebep oydu.
Evet.
Yani evet yeri değişmeyecek karakterler var. İşte Zhongli mesela Bennett, anladın mı? Bunlar değişmeyecek karakterler. Kazuha. Bak Kazuha da değişmeyecek. Mesela Kazuha bana göre Raiden'den çok çok daha iyi bir sap bir karakter yani.
Evet. Burada evet kıyaslarsak çok çok daha iyi. Çok daha iyi.
Aşırı farklı. Yani bütün takıma uyuyor bir kere Kazuha abi.
Mesela ben e, Venti'den daha çok kullanıyorum Kazuha'yı ama Venti'yi de oynarken mesela güzel yani.
Hangi takıma koyarsan koy yani.
Venti de çok güzel. İkisi swirl yapıyor ya.
Ya işte ama o fantezi, fantezi biraz işte.
Evet.
Hani sonuçta best yani.
Kazuha best yani swirl'de şu an.
Best in slot, beast dediğimiz kısım yani.
Evet.
Kazuha beast harbiden.
Raiden de yine en iyi elektrik uygulayıcı bu arada. Hani elektrik uygulamak istiyorsanız vuruşlarınız her şey elektrik gitsin istiyorsanız Raiden de muazzam bir elektrik uygulayıcı.
Tabii tabii.
Fischl'dan daha iyi uyguluyor hatta öyle söyleyeyim yani.
Abi A I'yi açtığın zaman uzun bir süre her vuruşun elektro vuruyor.
Yani mükemmel mükemmel şekilde e, kullanabiliyorsunuz her şeyi.
Hele Dendro'yla vuruyorsan bitti.
Evet yani atıyorum e, neydi şeyin karakterin adı? Kılıçlı Dendro karakter.
Niloya mı?
Hayır hayır ya.
O Niloya Hydro'ydu ya.
Kılıçlı Dendro. Senin en son aldığın karakter.
Alhaitham.
Alhaitham. Alhaitham'la oynuyorsanız Raiden muazzam bir tercih. Hem Alhaitham'ın o e, stackleri bitti. Ultisi yenilenmediği zaman da Raiden'le bir girip ulti atıp Birkaç da vuruyorsunuz, çıkıyorsunuz, hemen Alhaitham'a geçiyor.
Açığı kapatıyorsun D P S.
Açığı kapatıyorsunuz, oradaki D P S açığını. Ee, o yüzden ben o takımda mesela çok aktif kullanıyorum Raiden'i. Raiden'im halen ana takımda var yani ilk üç dört takımında var. Ama Kazuha hepsinde var. Öyle bir durum var yani. Kazuha'yı Kazuha hepsinde var.
Kazuha işte. Kazuha beast abi. Best in slot.
Ben burada eğer ki Kazuha'nız yoksa kesinlikle Kazuha alın diyorum.
Aynen.
E, eğlence arıyorsanız bunların hepsi sizde va-, yani, e, Kazuha ile Raiden sizde varsa bence burada Mualani ilk geliyor ama Kinich bence çok daha keyifli olacak ya.
Tutabiliyorsan kendini aç al Kinich'i.
Kendini tutabiliyorsan, yirmi gün dayanabiliyorsan, yirmi bir gün dayanabiliyorsan Kinich, çünkü grappling hook mevzusu grip, yani grappling hook mevzusu şöyle söyleyeyim, Liyue'deki o yüksek bölgelerde bile işinize yarayacaktır.
Ben dayansam tut atardım. Kinich'e beklerdim bu arada.
Yani o kadar da net bu. Güzel olacaktır yani.
Grappling Hook şeyde gördük. Wuthering Waves'te ne kadar efektif gördük zaten.
Evet, grappling hook ve bunda bayağı devamlı atıyor. Bekleme süresini kısaltıyormuş birine tak tak tutunmazsa. O grappling hook güzel duruyor. Hani oynanış açısından biraz dönüyor mönüyor ama nasıl olur onu tek hedef. Bunların hepsi tek hedef bu arada. Yani Mualani ile Kinich tek hedef karakter.
Eğlenceli olabilir bu arada.
Raiden çok hedef. Yani bayağı kişiye vurabiliyor yani.
Ama Mualani de çoklu hedef vuruyor. Hatta Hu Tao'dan daha fazla damage'i var diyorlar.
Ya o nuke'u bir atıyor böyle bayağı bayağı vuruyor mesela.
Yok, nuke'tan bahsetmiyorum. Eee, alan hasarından bahsediyorum.
He, evet bu E, E skill'i galiba öyle vuruyor yani.
A O E damage'inden bahsediyorum. Yani şey, s-, e, single target Hu Tao'dan daha düşük diyorlar Mualani için. E, benim baktığımda bu arada versiyon beş değildi ama. Belki değişmiştir.
Evet, son halinde değişebiliyor tabii ki.
E, Aynen.
Çıktığında göreceğiz. Testlerini yapacağız. Onun da videolarını takip edersiniz. Ona göre at- atacak olursanız.
Ya sıralama olarak elinizde hiçbir karakter yoksa, D P S'iniz yoksa zaten D P S alın arkadaşlar. Kazuha falan da değil yani.
Evet.
D P S olarak Mualani'yi alın.
Evet, D P S'iniz yoksa Mualani ya da beş biri beklerim.
Beklerim dersen Kinich'i al yani.
Ben dayanırım derseniz.
Bak hiç elinde yoksa, bak hiç elinde yoksa zaten oyuna yeni başlamışsın demektir. Oyuna yeni başladıysan elinde Primogem var demektir. Hiç yoksa burada en keyif alarak oynayabileceğin ikili Kinich'le Raiden. Açık konuşayım.
Evet.
Çok güzel. Hani Alhaitham'ı falan da beklemene gerek yok. İkisiyle çatır çatır oynarsın. Zaten Kachina'yı sana bedava verecek. Ne oldu? üç tane karakterin oldu. Bu sıfırdan başlayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Yani Kinich al, Raiden'i al. Kachina'yı zaten verecek. Ne oldu? üç tane karakter cepte girdin zaten. Ee, yeni başladıysan. Eğer ki bahsettiğimiz Mualani veya Kinich bunlardan bir tanesini almayı düşünmüyorum. Ben rerun karakterlerden düşünüyorum ama Raiden mi Kazuha mı diyorsan az önce konuştuk. Kazuha kesinlikle best in slot, açık konuşayım. Ama burada tabii tercihin devreye giriyor. Az önce Ömer güzel söyledi. Alhaitham'la oynamayı seviyorsan Raiden best in slot o tarafta.
Evet.
Ee, yeni karakter alacağım abi ben diyorsan orada da keyfine bırakıyorum işi. Çünkü aralarındaki rakamlar çok minimal. Yani Kinich'le Mualani arasında da rakamlar çok minimal. Mualani'nin daha iyi olduğunu söylüyorlar.
Oynayış farkı var ama yani. Çok fark var oynayış açısından.
Çok fark var ama Mualani kötü gibi duruyordu. Ben son izlediğimde gayet iyi duruyor.
Evet.
Yani ikisi de bence çok keyifli karakterler.
Ben Bence de keyifli duruyor.
beş ama beş birde beş birde Ejder gelirse o da ayrı mevzu olur. Onu da göreceğiz zaten. Bakalım.
Göreceğiz.
Bu şekilde.
Düşünsene tepeye kalkıp şimdi Neuvillette'den biliyoruz ya böyle su hortum atıyor.
Evet.
beş birde ejderha tepeye kalkıp yukarıdan aşağı ateş püskürtüyor. Abo!
Oo, çok güzel olur. Yani o yüzden bence aslında bir, bir, bir hafta böyle hani kararsızsanız bekleyin. Ama ben çok kitlendim diyorsanız atın. Kararsızsanız bir hafta bir bekleyin. Görmüş olacağız zaten. Neyin ne olduğunu, neyin geleceğini görmüş olacağız zaten.
Dipnot, parası olan arkadaşlar top up reset yiyecek beş sıfırda.
Yani
Para basacağım diyorsan sıkıntı yok. Zaten iki x bonusunuz olacak.
evet, full clear atarsanız yirmi altı bin mine primogem veriyor.
Alırsın zaten.
Onunla zaten iki tane karakter alırsınız çok rahat bir şekilde.
Aynen.
Evet. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Kap gel kral.